Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Bayağı kutu açılımı gelmiyordu. Bayağı da bir video gelmiyordu arkadaşlar. Ee, kutu açılımı videosunu izlemek istiyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Yani iki video öncekini izleyebilirsiniz. Onun da da El Primo kendi hesabım küçük hesabımda çıkmıştı El Primo. Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapacağız. on kutumuz var. Maç da yapacağız, iki üç maç. Evet, yani sizleri çok eğlendireceğim. İnşallah bir video olur. Kutu açılımına başlayalım istiyorsanız hemen küçük kutulardan başlayalım. Şöyle. İlk on altı altın çıktı arkadaşlar. Bir şey çık çıkmasa da şans olsun arkadaşlar yani. Çünkü dün B B çıkarmıştım. Evet, şu an bir açıyorum ama bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bir şey çıksa seviniriz ama Frank diyor. Çıkmıyor arkadaşlar ya, ben bilirim. Çıkmaz. Evet. Evet arkadaşlar, çıkmayacak. Galiba çıkmayacak. Evet, çıkmadı. Evet. üç elmas bir işe yaramıyor. Sağlık olsun arkadaşlar, yani ne diyeyim, çok üzüldüm şu an. Sağlık olsun. Maçımıza girelim o zaman arkadaşlar. Bibi ile. Bibi ile girelim o zaman. İlk maçımız. Evet. İlk maçımıza girdik, bir şey çıkmadı çünkü. Bir şey de çıkmadı. Çok üzüldüm arkadaşlar. Yani o kadar emek vermiştim ona, yani bir hafta. iki üç gün emek verdim ona. Ben emek veriyorum arkadaşlar yani. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın, yorum yapmayı da unutmayın. Ve babamın kanalına abone olabilirsiniz, Mustafa Argaç diye. İlk üste çıkar zaten. Ama öleceğiz galiba arkadaşlar yani. Ama ölmedik bir normal şekilde. Devam ediyoruz şu an. Bibi çok kasıyorum arkadaşlar. Çünkü çok sevdiğim bir karakter. Şu an onu geldiğimde çıldırmıştım zaten. İnşallah video çekseydim onda. İnşallah videoda olsaydım arkadaşlar. Yani şans her an çıkabiliyor arkadaşlar kutulardan. Size karakter çık Brawl Stars alanlardan video attığım gün karakter çıktıysa yorumlara yazın arkadaşlar mutlaka. Ve bu videoya on like istiyorum. beş like, beş on like istiyorum lütfen. Arkadaşlar kırmayın beni lütfen ya. O kadar. Normalde açmayacaktım kutuları arkadaşlar. Sizin için. Sizin için açtım. Orada burada bir şey var. Bunu hemen öldürelim. Alalım yükümüzü. dört olduk. Gayet iyi. Evet, şu an ilerliyoruz ortaya doğru. Ortaya doğru ilerliyoruz.
Arkadaşlar videoda olmasaydım çünkü açmayacaktım kutuları. Çünkü çıkacağını bilmiyordum. Çıkmayacaktı çünkü. Bibi çıktı işte dün zaten. Supercell vermiyor arkadaşlar. Vermiyor. Dün çıkan karakterden yarın vermez arkadaşlar. Onun öyle bir huyu vardır. Öyle bir huy var onda. Açtık, bir şey çıkmadı. Sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu arada çok sıkıntılıyım şu an. İkisinin arasındayım. Evet doğru, ikisinin arasındayım. Ben galiba öleceğim. Ama ölmeyebilirim. Öyle de bilirim. Ölmeyebilirim. Abi bu adamlar takım oldu abi. Ben ne yapacağım? Ben buradan çıkamam. Aa, öleceğim dedim ya, öleceğim. Ama ölmedim. Duvar şansım. Hadi ya. Sağlık olsun arkadaşlar, yani ne diyeyim. Yani böyle. Seviyemizde elli yapmıştık çünkü. İkinci olduk, gayet iyi. Son maçımıza gireceğiz. Videoyu sonlandıracağım. Elmas kapmaca girdik. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Maçı kazandım. yedi bin dört yüz elli iki kupa oldum. yedi bin beş yüz kupa olunca şey yapacağız. Bir kutu açacağız. O da diğer videoda gelecek diye düşünüyorum. Son maçımıza girdik arkadaşlar. Son maçımızda inşallah birinci alırız. Videoyu güzel bitiririz. Ortada ortaya koşacağım. Arkadaşlar bir arada ortada on kutu vardı. Ben dokuzunu aldım. Birini başka biri aldı. Onu da ben nereden tanıyayım? Ama öleceğiz de kesin. Bu turda ben öleceğim gibi geliyor. Durun. Şimdi kutulara daldım. Dördünü vuruyor. Ben iki tanesini aldım. Gayet iyi. Gayet iyi. Bir tane de orada var ama onu alamam. Eyüp var. Eyüp diye biri var. Yani güzel gidiyoruz. Altı kişi kalmış hemen arkadaşlar. Normalde bende hemen hızlı gitmiyor. Çünkü yedi bin kupa olduk. Vurmaya çalışıyor ona. Ama vuramıyor bir şekilde. Ben de onu vuramıyorum. Gel. Vuramıyorum. Ha tamam. Evet arkadaşlar. altı aldık. Gayet güzel. iki yüz dört kupa yaptık birbirimize. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hepinize iyi Ramazanlar. Bay bay arkadaşlar.